Öncelikle nasıl bir marka, e, kuruluşu, e, değerleri neler? Oradan biraz başlayarak sonrasında sürdürülebilirlik ve IKEA nasıl buluşuyor? Biraz onları paylaşmak istiyorum. Evet. Aslında biraz önce değerli konuşmacı Hakan Bey'in de söylediği gibi e, girişim, girişimcilik oldukça önemli. E, IKEA'da hani to-, e, doğduğu topraklar İsveç, Älmhult, e, Ingvar Kamprad kuruyor bin dokuz yüz kırk üç yılında. Şimdi buradan bakınca böyle çok şey gibi gözüküyor ama oraya yani gitme şansım oldu. E, gerçekten hani, e, in the middle of nowhere denen böyle hiçbir şeyin ortasında bir nokta. E, çok kısıtlı şartlar var. Elbette ormanları var ama çok da böyle bir şey, e, üretilecek bir, e, yer değil. Ama işte girişimci olunca herhalde o, e, biraz da o muhafazakarlıkla ters korelasyondan bahsetti biraz önce Hakan Bey. E, Ingvar Kamprad'ın o girişimci yapısı IKEA'nın ilk temellerini atıyor. Vizyonu çoğunluk için daha iyi bir günlük yaşam yaratmak. İlk günden beri bu vizyonla yola çıkıyor. Değerleri var. Değerleri de aslında, e, IKEA'yı bir arada tutan, çalışanlarını bir arada tutan, e, en önemli herhalde birleştirici etmenler. E, bir tutkal gibi aslında işte bu çok uluslu firmayı ayakta tutuyor. Şimdi bunların sürdürülebilirlikle çok yakından alakası var, o yüzden anlatıyorum. Aslında amacım IKEA'nın böyle bir, e, reklamını yapmak değil sizin, e, önünüzde ama biraz ilham almak, e, biraz da aslında sürdürülebilirliğin aslında çok da D N A'sında olduğunu, e, şirketin söylemek için aslında bunu anlatıyorum. E, değerleri birliktelik, maliyet odaklılık, gerçekten kendisi de, yani ben de tanışma fırsatı buldum, e, bayağı cimri bir, e, insandı. Dünyanın en zengin insanlar arasındaydı. Şimdi oğullarına geçti tabii ki yönetim, bir vakıf, e, vasıt-, vasıtasıyla yönetiliyor IKEA. Ama gerçekten yani o tutumluluk tarafını, e, çok net şekilde görebiliyorsunuz. E, daha sonra işte değerlere de giriyor bu. E, sadelik, yenilenme ve gelişim, anlamlı farklılık, sorumluluk almak, vermek, örnek olarak liderlik ve son olarak iki bin on iki yılında insanlara ve doğaya değer vermek, bu en son, e, söylediğim değer, e, iki bin on iki yılında değerlerimizin arasına dahil oldu. E, bu tabii çok böyle tesadüfi değil. E, dünyanın gidişatı, e, bin dokuz yüz kırk üç yılında kurulmuş bir firma işte sekseninci yaşına giriyor ve de, e, biraz büyüklüğünden bahsedeceğim şimdi. E, demo-, demokratik tasarımı, e, benimsiyor. Bu ne demek aslında? Tasarımın herkes için, e, olabileceği. Bunu yaparken de beş tane boyutunu mutlaka her üründe göstermek istiyor. Bu, e, ürünlerin fonksiyonel olması, Formu, kalitesi, sürdürülebilirliği ve her zaman uygun fiyatı, düşük fiyatı, e, sağlamaya çalışan bir firma. E, ve kuruluş ilk şeyinde biraz inovasyondan da bahsedebilirim burada. Hatta sürdürülebilirliğin aslında ilk adımları şöyle başlıyor. E, normalde masalar, sandalyeler biliyorsunuz işte, e, bir yüzeyi vardır ve ayakları vardır. E, ben bunu nasıl olur da daha düşük maliyetli bir yerden bir yere, e, taşırım anlayışından yola çıkarak aslında o yassı kutuları tasarlatıyor. Kendisi bunu düşünüyor, tasarlıyor ve de, e, üretim bantlarını tamamen yassı kutular içerisine o mobilyaların sığması ve o yolculuk esnasındaki, e, lojistik ağı, daha sonra işte büyüdüğü zaman nerelere geldiğini göreceksiniz. E, bu işte hava taşımamak ve tabii maliyetlerin düşmesi, maliyetlerin düşmesi fiyatlara yansıması aslında bir ölçek ekonomisi içerisindeki sarmal bir, e, pozitif bir, e, faydadan aslında daha ilk günden bahsetmek mümkün. Bunu bugün geldiğimiz noktada elbette işte o D N A'sını biraz bu tarafa, e, yormak, e, istiyorum. O sürdürülebilirlik aslında, e, şirketin, e, D N A'sını daha ilk günden o maliyet odaklılık tarafından başlayarak lojistik maliyetlerini düşürmek için başlamış vaziyette. Sonrasında tabii ki tasarım da geliyor. E, sürdürülebilirlikle beraber tasarım da girecek hayata. altmış bir pazarda beş yüzden fazla müşteri temas noktası var, satış noktası var. altmış bir pazarda, e, faaliyet gösteriyor. iki yüz yirmi beş bin IKEA çalışanı var. IKEA Global'den bahsediyorum. Biraz sonra ufak, e, Türkiye'de örnekler vereceğim. Ve bin altı yüzden fazla da IKEA tedarikçisi var. Bunun dokuz yüz tanesi direkt olarak, e, mobilya ve aksesuar üreticisi. Diğerleri servis sağlayıcılar, çözüm ortakları. E, ürün gamında dokuz bin beş yüz ürün var. E, dokuz bin beş yüz ürünle, e, çeşitli bu mağazaların metrekarelerine göre maksimum dokuz bin beş yüz ürün bulunduruyor. Web sayfalarını beş milyon, e, ziyaretçi, e, aldı geçen sene. Mağazaları ise yedi yüz yetmiş beş milyon kişi ziyaret etti. iki bin yirmi bir mali yılında toplam perakende satışı da kırk bir nokta dokuz milyar avro. E, yani neden bunlar? Bu rakamlar aslında çok büyük tabii ki. Ee, ve işte o el-, ölçek ekonomisi, sürekli büyüme, hacim, hacmin hacmi getirmesi, daha uygun fiyat, uygun fiyatla daha, e, düşük fiyata satın alma ve daha çok satış yapabilme gibi tabii böyle bir, e, büyüme modeliyle, iş modeliyle, e, bu seksen seneye kadar, seksen seneye kadar geldi. Ama işte, e, biraz önce de o lineer ekonomide, e, ne oluyor? Aslında çok klasik modelde ürünler üretiliyor, satıcı satıyor, müşteri kullanıyor ve, e, sanki hikaye burada bitiyor gibiydi. Ta ki E, işte bu endüstriyelleşmenin ve de sanayileşmenin sonucunda üretim, e, teknoloji gelişimi ve tüketim, az önce de bahsetti Hakan Bey. E, bunun bir tabii sonunun olduğunu da e, hissetmeye başladıktan sonra e, sürdürülebilirlik çok daha fazla IKEA'nın e, global stratejilerinin içerisine dahil olmaya başladı. Bu tabii e, işte Paris İklim Anlaşması, işte COP yirmi birde galiba iki bin on beş yılında e, iki bin otuz hedefleri konuyor. Onun üzerine milletlere, e, devletlere, şirketlere, özel sektöre ve e, kamuya bir o acil eylem planı çağrısına aslında IKEA'nın e, karşılık vermesi iki bin otuz hedeflerini ortaya koyuyor. Ne açıdan ele alıyor peki IKEA? Şöyle ben şöyle şey yapayım. E, çevresel, e, sürdürülebilirliğe çevresel açıdan, sosyal ve ekonomik açıdan eğer dengeli bir şekilde e, müdahale edebilirseniz, bunun arasında bir denge kurabilirseniz o zaman çoğunluk için daha iyi bir yaşam yaratma ilkesini e, hayata geçirebiliyoruz. Kendi vizyonumuzu hayata geçirebiliyoruz. Ve bu denge ne kadar yüksek olursa da e, çoğunluk için günlük yaşam çok daha rahat oluyor. E, en azından sür-, e, sunduğumuz ürün ve hizmetlerle. Ama önündeki engeller e, tam da işte bu noktada ortaya çıkıyor. E, o modelle, yetmiş senelik o model aslında biraz tam da hani, e, tabiri caizse denizin bitme noktası hissedildiği noktada e, iklim değişikliği, sürdürülemez tüketim ve eşitsizlik gibi e, sorunlar aslında şirketin ya da işte devletlerin e, bu konuda acil eylemler almasına sebep oluyor. E, bu derece tabii ki e, büyük bir firmanın e, dünyanın kaynakları kısıtlı olduğu için ve de bu kaynakları e, biz de üretim yaparken tabii ki kullanıyoruz. E, ve sonucunda bir footprint, ayak izi çıkıyor IKEA'nın. E, burada bu tabloda iki bin on altı senesi itibariyle e, bizlerle paylaşılan en son global e, raporlardan e, güncelini bekliyoruz. Materyaller yüzde otuz sekizini getiriyor ki yirmi beş milyon ton karbon salınımından bahsediyoruz. Kullandığımız ham madde yüzde otuz sekizini maalesef zararlı madde olarak üretim süreçlerinde ortaya çıkartıyor. Daha sonra e, evde kullanılan ürünler yüzde yirmi altısı. Bu iki kalem üretim hattı yüzde on iki e, ve de müşterinin evine servis yaptığımız zamanki e, emisyonlar yüzde onu, daha sonra biraz daha küçük oranlar geliyor. E, perakende operasyonları yüzde üç, yani bu biraz mağazalar gibi düşünebilirsiniz ama e, Emisyonun çok büyük kısmı ham maddeden geliyor. Dolayısıyla orada IKEA'nın iş modelini ve ham maddesini böyle bir odaklanma noktasında önceliklendirdiğini göreceğiz. Ve daha sonrasında müşterilerin kullandığı, e, ürünlerin evdeki etkilerini azaltmaya dayalı ne yapabiliriz? Onu düşünmeye başlıyor. E, sürdürülemez tüketim, biraz önce nüfus artışından da bahsedildi Türkiye özelinde. Burada işte, e, globalde de zannedersem, e, bunu geçen haftalarda dünya nüfusu sekiz milyarın üzerine çıktı. E, ve de iki bin otuz yılında nüfusun sekiz nokta altı milyara ulaşması bekleniyor. Bu nüfus artışı mevcut tüketimi sürdürülebilir kılmak için iki bin elli yılına kadar da yüzde yetmiş kadar daha fazla, e, gıda üretimi gerekli. Aslında hani rakamların, nüfusun yukarı çıkması, gıda ihtiyacının artması, e, ve gıdanın da maalesef üçte biri çöpe gidiyor. Tam da bu noktada işte sürdürülemez tüketim ve savurganlık, kaynak kıtlığı ve çevresel kirliliği daha da görünür hale getiriyor. Biz de aslında bu, e, markalardan bir tanesiyiz. Tüketimi teşvik ediyoruz ama kaynaklar da kısıtlı ve de, e, nüfus da artıyor. Dolayısıyla eksponansiyel bir, e, yukarı doğru gidiş, e, var. O yüzden, e, o büyüme modelleri çok da işe yarar durumda değil. Eşitsizlik, sürdürülebilirlik dendiği zaman aslında, e, sadece böyle bir çevre, e, işte ve işte yeşil, e, doğa geliyor akla belki ama sürdürülebilirlik konusu, e, Birleşmiş Milletler'in o sürdürülebilir kalkınma hedefleri, on yedi tane çok önemli madde var orada. E, onların içerisinde aslında, e, daha önemlileri diye düşündüğüm eşitlik konusu ortaya geliyor. Dünya nüfusunun yine yüz, yaklaşık